Bir İngilizce zengini kullanıcısı sınav paketimizde verilen ipuçları ve soru çözüm teknikleriyle cümleleri Türkçe'ye çevirmekle uğraşmaktan ziyade cümlede çözüme yönelik geçen ipuçlarını yakalayıp soruyu rahat bir şekilde yanıtlayabilir. Bunu örneklendirmek amacıyla 2010 yılı KPDS'de çıkmış bir anlamca en yakın cümleyi bulma sorusunu çözmeye ne dersiniz? Eş anlamlı cümlesini bulacağımız ifade şu şekilde. In his famous work The Wealth of Nations, the 18th century Scottish economist Adam Smith spelled out in more technical and historical detail the different states of economic development in the past. Bu tarz soruların çözümüne ilişkin şöyle bir açıklamada bulunmak mümkün. Bu bölüm sorularında çok işe yarayan bir teknik var. Son 7 KPDS'de çıkan sorular incelendiğinde doğru şıkların %50'sinin en uzun şıktan, %22'sinin ise ondan sonra en uzun olan cümle olduğu görülmektedir. Bu nedenle sorudaki bağlaç, sıfat veya zarfların eş anlamlarını şıklarda aramaya en uzun seçenekten başlamak bu bölüm sorularını hızlı cevaplamanın en kestirme yoludur. Bu sorunun seçeneklerinden en uzun olanı A seçeneğidir. Sorudaki famous sıfatının karşılığı burada well known, different sıfatının eş anlamlısı olarak various, stage ismininki ise phase olarak bulunmaktadır. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneğidir.